Anne, bana neden hiç babamdan bahsetmedin?
Melek! Melek!
Mirza? Ne işin var senin burada?
Kızımı almaya geldim.
Peki kızın on dört yaşında berdel verilirken, töreye kurban edilirken neredeydin? Ha? Neredeydin? Ben kızımın yanında olabilmek için kuma olmayı bile göze almışken sen neredeydin Mirza?
Ben bir kızım olduğunu bilmiyordum. Neden bana bunu söylemedin Melek?
Hala sana söylenebilecek tek bir lafım yok Mirza Saruhan. Zehra benim kızım. Ve sen onu asla benden alamayacaksın.
Kızımı almadan asla hiçbir yere gitmem.
Baba.